Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Birinci videomda nazar boncuğu şablonu dizilimini gösterdim. Bu şekilde burada tek olarak kullandığım zemin beyaz. Burada da arkadaşlar sizinle beraber dizdiğimizde zemin kırmızı, bunlardan her yerde olacak. Şimdi başlamayı göstereyim. Birinci videomu detaylı izlerseniz arkadaşlar kullandığım ipi ve sıralamayı gösterdim. Şimdi burada tığımızı alalım. Tığımda numara yazmıyor. Muhtemelen 21 numaradır. En ince boncuk tığı olacak. Böyle ucu bu şekilde ince. Şöyle bir netleştireyim. Bu şekilde ince bir tığ. Burada arkadaşlar ipimizi bu model 8'li örülüyor. Onu da söyleyeyim. Bir önceki videomda da söyledim. 8'li örülen bir model. Şöyle kameramdan uzak tutayım. Odaklanma problemi olmasın. Şimdi burada boş ipimizden parmağımıza saralım. 8'li öreceğimiz için 9 tane zincir çekeceğiz. Şöyle ipin düzgün yerinden başlayalım. 9 tane zincirimizi şöyle biraz daha yaklaştırayım. 1 2 3 4 5 6 7 8, şöyle 9. 9 tane zincirimi çektim. Hiç boncuk almadan arkadaşlar başladığımız yere sık iğne yapalım. Bu şekilde ilk başladığımız yeri birleştirelim. Böyle bir halkamız olacak. Şimdi burada boncuklarımızı gönderelim. Parmağımıza saralım. Pardon, çok özür dilerim. Birer birer ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi her ilmeğe bir boncuk yerleştirerek başlayalım. Bir tane boncuğumu aldım ve kapattım. Hemen yanındakine bir boncuk gönderiyorum. Önce ilmeğe battım. Bir boncuk gönderdim ve burayı kapattım. Pardon arkadaşlar.
Tığım çıktı. Şimdi baştan yapacağım. Olsun, önemli değil. Şimdi bir ilmeğime battım, bir boncuğumu gönderdim ve burayı kapattım. Hemen yanındakine battım. Şu an kameraya bakamıyorum. Örneğime bakıyorum. O yüzden umarım kamera net çekiyordur. Hemen yanındakine battım. Bir boncuğumu gönderdim. Bunu da buraya sabitledim. Toplamda 8 tane boncuğumuz olacak. Sonra hemen yanındakine şimdi bir yandan da elim kameraya vuruyor, titriyor kamera. O yüzden şu an çok zor bir video yapıyorum. Kusurlarıma bakmayın ne olur. Her yuvaya bir boncuk yerleştirerek devam edelim. 6 tane oldu. 7.deyim. Ve 8. yani sonuncu ilmekteyim. Bu şekilde ilmeğime giriş yaptım. Şimdi başlaması ilk etapta zor ama sonra düzene girince tıkır tıkır ilerleyecek. Bakın 8 tane boncuğum oldu. Şimdi arkadaşlar ilk boncuğumun sağındaki ipe giriş yapıyorum. Bir adet boncuk gönderiyorum ve aynı şekilde boncuğumu oraya kilitliyorum. Tekrar hemen yanındakine, tekrar hemen yanındakine, yanındakine boncuğumu oraya sabitliyorum. Bakın hemen yanındakinin sağındaki ipten. 8 tane, her sırada 8 boncuğumuz olacak. Bazen şaşırıp bir boncuğa 2 kere batılabiliyor. O yüzden sayılarını sayın, şaşırmamaya çalışın. 7, şu an birinci sıramın sonundayım. Pardon, ikinci sıramın. Bakın her sırada 8 boncuk olacak. 2, 4, 6, 7, 8. 8. boncuğumdan tekrar bir üst sıraya geçiş yapıyorum.
Şimdi böyle dağınık durduğuna bakmayın. 3 ya da 4. sırada boncuklarımız şeklini alacak ve düzgün duracak. Şimdi ilk sıralar böyle oluyor. Niye dağınık demeyin, düzelecek. Evet, bakın altın sarıma geçtim. Nazar boncuğumun deseninin en alt sırasını yapmaya başladım. Teknik hep aynı. 8'li örülüyor. Her sırada 8 tane boncuk olmasına dikkat edin. Bir tane şaşırırsanız modeliniz bozulur. Dediğim gibi bunu başlaması bir tık oyalıyor. Başladıktan sonra da tıkır tıkır ilerliyor arkadaşlar. Bir deseni beraber birlikte yapalım. Sonra bitişini de göstereceğim bir sonraki videomda. Ve birleştirmeyi de göstereceğim. Boncuklarımı ipimden geriye sarkıtıyorum. Ve devam ediyorum. Her boncuğun sağındaki ipten giriş yapalım. Onlu modele kadar arkadaşlar bu teknikle örülüyor. Ama ondan sonraki boncuklar, yani kalın modeller bu teknikle örülmüyor. Kalınlar farklı bir teknikle örülüyor. Boncuktan değil de ipten sabitleyeceğiz. Şu an boncuğun içinden sabitliyoruz ama kalınlarda sadece boncuğun altındaki ipten sabitleniyor. Onu da belki başka videolarımda gösteririm.
Şöyle bir nazar boncuğu bir tane yapıp size göstermek istiyorum. Şimdi bunu arkadaşlar sıkı örmenizi tavsiye ediyorum. Çok gevşek olunca model sarkabiliyor. Bazen bana soruyorlar içine sert bir şey mi koyuyorsunuz, taş gibi. Yani bu tamamen elinin yatkınlığından, yani gevşek olmayacak, sıkı olacak. Ha bu demek değil çok sıkı olup da tığla elinizi delmeyin. Ortasında, yani benim elim zaten sıkıdır. Gevşek istesem de yapamam. Ama böyle çok sert de olmayacak, kararında. Bu bileziklerde arkadaşlar güzel durmasını istiyorsanız sıkı örün. Gevşek bilezik güzel durmuyor. Satışı da zor. Yani ben şahsen kendim bile almam yani. Bakın nazar boncuğumun bir deseni çıkmak üzere. Şimdi üstünün kapamasını yapacağız. Şimdi biraz daha bir geri ittireyim. Evet, devam edelim. Dediğim gibi başladıktan sonra tıkır tıkır ilerliyor. Şimdi bir sırada kırmızı öreyim, size göstereyim.
Evet. Bakın birinci nazar boncuğumuz hazır. Şimdi burada bakın ikinci desene geçiyoruz. Bir nazar boncuğu bu tarafta oluyor, bir nazar boncuğu bu tarafta. Yani her iki tarafta dolu dolu oluyor. Bakın bu şekilde boncuğumuz da şeklini aldı. Düzgün. Dediğim gibi sıkı örün. Eliniz bir ayar örün. Bu şekilde. Bu toplam 19 santim olana kadar öreceğiz. Yani 1,5 metre uzunluğundaki boncuklar tam 19 santim örüyor. 19 santim de standart bir bilezik. Arkadaşlar ben tüm bileziklerimi 19 santim örüyorum. Standart bu şekilde. Şimdi bunu yapalım. Siz de yapın. Bitişini de kapamasını da göstermek için bir sonraki videomda buluşalım. Hoşça kalın.